Evet, bu haberi okumak çok acıydı. Fatih'te hayatını kaybeden ailenin acılı haberini sunmak tabii çok acıydı. Şöyle bir baktım da yeni bir sitem videomun üzerinden sadece ama sadece neredeyse 10 gün geçmiş. Yine ihmallerle dolu bir senaryo. Yine vurdum duymaz bir turizm işletmesi, yine işini bilmeyen, liyakatsiz, eğitimsiz, bilinçsiz çalışanlar, yine denetimsizlik nedeniyle hayata veda eden hem de hiç derecesinde tamamen pisi pisine kaybettiğimiz canlarımız. Bu ülkede tek suçları çok özledikleri ülkelerinde tatil yapmak olan insanlarımızı kaybetmeye devam etmek kaderimiz olmamalı. Kimsenin böyle ölmek alın yazısı olmamalı. Hep söyledim, yine çok acı bir hikayeden sonra tekrar tekrar söylemeye devam edeceğim. İşini layıkıyla yapmayan hiç kimsenin bu sektörde işi yok. Herkes önce kendisinden başlayarak ben ne yapıyorum? Neye ne kadar önlem alıyorum? Hem benim hem de beraber çalıştığım insanların bu işle ilgili eğitimi var mı? Neyi ne kadar önemsiyorum? İnsan canına değer veriyor muyum? Neyimiz eksik? Neyi daha iyi yapmalıyım diye düşünmeli. Eksiklerini hızlıca fark etmeli ve önlemlerini almalı. Yok hala olmuyor, ben bu işi yapamıyorum galiba diye düşünen birileri varsa hemen ama hemen bu işi bırakmalı. Uzaklaşmalı, gitmeli bir an önce, bir an önce hem de. Görevi turizm sektöründe denetleme olan tüm kamu görevlileri de lütfen ama lütfen kimsenin gözünün yaşına bakmayın. İşini kötü, savruk, boş vermişçesine yapan kim varsa acımayın. Ayrı kodlarını koparıp atın. Atın ki güzel turizm işletmelerinin önleri açılsın. Bir daha böyle kötü haberleri okumamak dileğiyle.